Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda Apple Watch serilerinden 4. nesil olanını anlatmak istiyorum. Asıl amacım, almalı mıyız? Bu fiyata değer mi? Hani çok kullanışlı bir şey mi? Yani beni açıkçası ilgilendiren bu oldu. Yani teknik özellikler açısından açıkçası çok bir bilgi veremeyeceğim. Yani diğer Apple Watch serileriyle ya da diğer bunun gibi benzer akıllı saatlerle kıyaslamalar yapamayacağım. Ancak sadece günlük yaşamda bize ne kadar getirisi var, bunun gibi bilgiler vermek istiyorum. Çünkü açıkçası beni ilgilendiren buydu. Yani bu fiyatı alıyorum ama hani bana ne gibi faydası olacak? Yani hakikaten kullanacak mıyım? Yoksa alıp bir kenara mı bırakacağım? <laughs> Yani bu benim için açıkçası en önemli şeylerden birisiydi. Şimdi bu videomda da size 5 özellikten bahsedeceğim. Benim için en iyi 5 özelliği. Bundan size bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir şey. Apple Watch'un iki tane farklı çaplarında olan saatlerinden size göstermek istiyorum. Bu saat eşimin saati. Onunki yani bileklerin kalınlığına, inceliğine göre çapları değişiyor. Bu eşimin saati 44 milim olan. Bu da benim kolumda olan 38 milim. Bunları size daha ayrıntılı göstereceğim. Burada bir de şarj aletimiz var. Bunları size detaylı olarak göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet ve size ayrıntılı bir şekilde bu açıdan göstermek istiyorum. En sevdiğim özelliklerinden 5 numara. Özellikle bayanlar için geçerli olduğunu düşünüyorum. Bring uygulaması. Bunu telefonuma indirdim. Ve çok güzel bir uygulama olduğunu görünce saati de entegresi varmış. Burada Bring uygulamasıyla istediğimi ekliyorum. Hatta böyle yazabiliyorum da. Mesela burada ne diyeyim? Ekmek yazmak istersek. Tabii bazen biraz zor oluyor ama çoğunlukla alışıyorsunuz. Ekmek ekledim ben buraya. Şimdi ben markete telefonsuz, o kocaman telefonu taşımak istemiyorum markette. Ben bunu orada bakıp listeyi kontrol edip liste yapıp kendime ekmeği alınca aldım deyip ve çıkıyorum. O kadar rahat ki, o kadar işimi kolaylaştırıyor ki. Yani gerçekten tavsiye ederim. Gelelim 4 numaraya.
Apple Music. Daha önce ben Spotify uygulamasını kullanıyordum ama iPhone'larda çok iyi çalışmadığını ve görünüm olarak da bazı şeylerin eksik olduğunu fark ettim. O yüzden Apple Music uygulamasına geçtik. Şu şekilde ve benim bütün listelerim falan hepsi burada. Rahat bir şekilde kontrol edebiliyorum. Bu şekilde listelerim arasında gezebiliyorum. Şarkılarımın arasında gezebiliyorum. 3 numara. En sevdiğim özelliklerinden burada bu şekilde bir tuşu var. Şurada. İki kere bastığım zaman kartlarımı gösteriyor bana. Kartlarım arasında geçiş yapabiliyorum. Bir tanesini seçip işte nerede alışveriş yapıyorsam okutup çıkıyorum. Okutup çıkıyorum. O kadar rahat ki. Ama dikkat edin, <laughs> tabii kolay ve zahmetsiz olması çok para harcamanıza sebep olabilir. O yüzden dikkatli olun yani. 2 numara. Her zaman insan telefonuyla dışarı çıkmak istemeyebiliyor. Ben de bu yüzden benim Apple Watch'a geçmemin sebeplerinden biri, en önemli sebeplerinden biri telefonu evde bırakıp saatimi koluma takıp çıkmak. O yüzden ben de bu amacıma kavuştum. Arada telefon evde kalıyor. İşime yarayan bütün her şey burada. Aramalar gelebiliyor. Siz buradan arama yapabiliyorsunuz. Mesajlarınız düşebiliyor buraya. Mailiniz, kartlarınız, birçok şeyiniz burada yani. İşinize yarayacak olan dışarıda. O yüzden telefonu koluma takıp çıkıyorum. Gelelim 1 numaraya. Workout. Ya bunlar tabii ki herkese göre değişebilir bu özellikler. Benim 1 numaram workout uygulaması. Bunu önceden şey gibi düşünmüştüm. Hani spor salonuna kayıt oluyorsunuz bir hevesle. Daha sonrasında 3-5 gün gidip daha sonra gitmiyorsunuz. Ama bu benim için öyle olmadı. Bu özelliğiyle beraber dışarı çıkmak çok daha hoşuma gitmeye başladı. Bir de böyle arada tembellik yapıyorsanız işte 3-5 gün dışarı çıkmayayım, evde takılayım, oturayım gibisinden. Bu gerçekten herkes için, tekrar ediyorum, değişken olabilir ama sizi dışarı çıkmaya zorlayabilir. Burada birçok kategorisi var. İçeride yürüyüş, içeride yapılan egzersiz, dışarıda yürüyüş, kürek çekme, bisiklet sürme. Bütün bu özelliklerini bir tanesini işte dışarıda yürüyüşü açtığımız zaman şu şekilde başlangıcı var. Kalorinizi görebiliyorsunuz, kalp atışlarınızı görebiliyorsunuz, kaç kilometre yürüdünüz onu görüyorsunuz. Çok sevdiğim bir özelliği. İşte bekletmeye alabiliyorsunuz, işte sonlandırıyorsunuz.
Benim kendimin en sevdiği özellikler bunlar. Bir de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şöyle bunu sonlandıralım. Yoksa uyarı gelecek. Bu şekilde arayüzleriniz var. Yani bunu istediğiniz şekilde telefonunuzdan ayarlayabiliyorsunuz. Buraya istediğiniz uygulamaları koyabiliyorsunuz. Müzik, alışveriş kartlarınız, hava durumu, gün, tarih. Bunun gibi birçok arayüzlerde uygulayabiliyorsunuz. Çeşit çeşit arayüzü var. Bir de size şundan bahsetmek istiyorum. Bu benim kullandığım ve eşimin Tuğberk'in kullandığı alüminyum kasa. Yani böyle bir iki çeşit tür ayırmışlar. Alüminyum ve çelik kasa, yani stainless. Bu iki özelliğin fiyatlarında biraz oynama var. Çok fazla değil ama biraz fiyatları farklı oluyor. Çok gerekli mi? Çok gerekli olmadığını gördüm açıkçası. Bunu böyle ayırmalarının sebebi genellikle çelik kasa olanları klasik giyinenler ve takım elbise gibi giyinenler, onlar tercih ediyor diye düşünüyorum. Ama bunun da her türlü kıyafete uyduğunu, hem spor hem klasik, o yüzden hiç rahatsız olmadım yani. Bana gereksiz geldi şu an ve bir senedir kullanıyorum. Ne çizildi, ne bir şey oldu, ne renginde atma oldu. Şu ana kadar hiçbir şey, hiçbir fark göremedim. Yani böyle bir pişmanlığım olmadı. Kullandığım bu bileklikler çıkıyor. Yani bu bileklikler farklı. Bu şekilde yapışkan. Farklı farklı bileklikler var. Yani her sanki hep böyle farklı değişik kullanıyormuşsunuz gibi. Bu günlük spor yaparken kullanıyorum. İki farklı. Değişik değişik alabilirsiniz. Farklı farklı. Şu işaret olan, kalp işareti olan uygulamaya girip bir anlık görebiliyorsunuz. 90. Şu an benim 90 civarı, 94. Bir de şöyle bir küçük bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Bunu artık çoğumuz biliyor tabii ki. Apple Watch'u kullanabilmemiz için iPhone'umuzun olması gerekiyor. Birbirini senkronize etmesi gerekiyor. Şöyle şu şekilde de aşağı yukarı kaldırıp burada işte telefonunuzun işte feneri falan var. İşte rahatsız etme modu, şarjını görebiliyorsunuz.
Buradan, yani şuna basarak şöyle bir sinyal veriyor. Yani telefonunuzu bulabiliyorsunuz. Bence dağınık insanlar için çok güzel bir özellik.
Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Bu fiyata gerçekten almalı mıyım diye kafanızda soru işaretleri olduğunu biliyorum. Çünkü ben de bayağı bayağı karar verme sürecim çok uzundu. Çünkü çok da normal bir fiyatı yok. O yüzden bayağı düşünmüştüm. En çok korktuğum şey hani alırım da bir kenara koyarım. <laughs> Gerçekten çok yazık olur. Ama yaklaşık bir yıldır kullanıyorum ve gayet de memnunum. Hani hiç demedim keşke almasaydım, hani pişman oldum ya bir işe yaramıyor gibi düşüncelerde bulunmadım.
O yüzden gayet memnunum. Pil ömründen bahsedecek olursam tam olarak 1 ve 1,5 gün arası değişiyor. 44 milim olan saat, yani bu biraz daha fazla pil ömrü ama 38 milimlerin pil ömrü biraz daha düşük açıkçası. Yani bu anlattıklarım tabii kişiye göre değişir. Benim sevdiğim özelliklere bazılarınız yok canım ne gerek var, bu kadar parayı bunlar için mi vereceğim? Tabii ki diyebilirsiniz. Bu tekrar ediyorum, kişiye göre, kullanış amacınıza göre, zevkinize göre değişken şeyler bunlar yani. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Instagram'ımı şuraya bırakıyorum. Eklerseniz sevinirim. Hoşça kalın.